Zamanında kesseler faturayı, şimdi beş yüz elli milyon.
Günler birikmiş, faturalar şiştikçe şişmişti. Sonunda mağduriyetleri giderecek karar çıktı. Doğalgaz faturaları otuz gün olarak yeniden düzenlenecek.
Yani bundan gerçekten halk olarak rahatsızız. Şu dönemde e, gerçekten çok zor bir dönemden geçiyoruz.
Soruşturmayı Enerji Piyasası Denetleme Kurulu başlatmıştı. İstanbul'da doğalgaz faturalarının mevzuata aykırı kesildiği belirtildi. Yönetmelik gereğince fatura kesim süresinin yirmi beş gün ila otuz beş gün arasında olması gerekiyor. Ancak iddiaya göre İGDAŞ birçok abonesine kırk beş günlük hatta yetmiş beş günlük bile fatura kesti.
bin iki yüz otuz beş lirayı tek fatura halinde göndererek insanları neden zor duruma sokuyorlar?
Geçen ay dedi e, yetmiş dokuz lira ödedim dedi. Şimdi bu ay dedi yüz otuz dokuz bin lira mı ne ödedim dedi. yüz otuz dokuz lira.
Hal böyle olunca da birçok kişi yüksek faturalarla karşı karşıya kalmıştı.
Geçen ay dört yüz yirmi milyon gelmişti, bu ay beş yüz elli milyon geldi.
Neden bu kadar fazla?
Ee, ay sonunda kesmediler faturaları, bir on gün falan uzatma yaptılar.
Sonunda İGDAŞ'tan tüketicilerin beklediği karar çıktı. Doğalgaz faturaları yeniden düzenlenecek. Peki ödenmiş faturalar ne olacak? Açıklamaya göre ödenmiş fazla tutar abonenin isteğine göre ya iade edilecek ya da bir sonraki faturadan düşülecek.